Aklınızda bulunsun. O yüzden bugün soru çözümümüzü yapalım. Taramadığın kalanları da önümüzdeki hafta çarşamba gününe ödev. Anlaştık mı gençler? Şimdi e, test yirmi iki sayfa kırk beş. Bu sayfada yapamadığınız bir soru var mı? bir, iki, üç.
İkinci soruya bakabilir misiniz hocam?
E, hemen bakarım İlayda. Aşağıdaki gametlerden hangisi sadece erkek bireyde gamet oluşumu sırasında gonozomlarda ayrılmamayla meydana gelir? Şimdi e, kırk dört artı X X dişi bireydi. kırk dört artı X Y erkek bireydi. Şimdi X X X e, pardon şöyle söyleyeyim, şunu düzelteyim bir. X X dişide ve erkekte ortak olarak ayrılmama sonucu olabilir. Şöyle, dişide mayoz birin anafaz birinde ayrılmama olmuşsa olur. Erkekte ise mayoz ikinin anafaz ikisinde ayrılmama olmuşsa X X meydana gelebilir. yirmi bir, yirmi bir, yirmi üç. Bunlar otozomlardır. Otozomda ayrılmama sonucu ortaya çıkmıştır. Dişi erkek o X Y kısmına bakmıyorum çünkü bana gonozomda ayrılmamayı soruyor. O zaman cevap A şıkkı kaldı. Mayoz birin anafaz birinde X ve Y birbirinden ayrılmamış. Bu nedenle de yirmi iki artı X Y ortaya çıkmış. Tamam mı İlayda?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Bir şey değil. üç, dört.
Dört var hocam.
Dördüncü soru, heh, dördüncü soru genelde soru olarak geldi diyecektim ben de Asya sordu. Şimdi arkadaşlar yirmi iki, e, özür dilerim, iki n eşittir yirmi altı kromozomlu bir bireyin oluşturduğu gametler verilmiş. Şimdi yirmi altı kromozomluysa yirmi dört artı X X ya da X Y şeklinde yazarım ben bu canlının formülünü, kromozom formülünü. Ne istemiş bende? sekizinci otozomda ayrılmama istemiş. Otozomda ayrılmama istediğine göre bu kısmı hiç saymayacağım. Bunlar X veya Y diye ayrılmış olacaklar. Bunlar benim için sıkıntı değil. Peki normalde bunun kaç diye ayrılması lazımdı? yirmi iki diye ayrılması lazımdı. Ama bana otozomda ayrılmama dediğine göre demek ki bu yirmi bir ya da yirmi üç olmalı.
On iki, on iki değil mi hocam?
Özür dilerim. Evet, doğru söylüyorsun Asya. Ben yirmi, evet, yirmi dördü böldüm ve direkt şey çıkardım.
Evet, insana şey.
Hocam bu soruda benim anlamadığım şey e, şimdi on iki on iki ayrılacaktı normalde.
yirmi iki. Efendim?
Ayrılmayınca on üç oluşmuyor mu?
Hı hı.
Yani on bir ayrıldığı için oluşmuyor mu?
Bir daha sor Asya, anlamadım.
Ya on bir e, otozomlar ayrıl daha çok ayrıldığı için on bir oluşmuyor mu? Ama bu ayrılmaması sonucu sorduğu için sadece dört olmayacak mı?
Hayır. Hayır, şöyle bir şey Asya. Şimdi ayrılmama sonucunda dediğinde işte normalde dört vardı, sekiz vardı. dört dört gitmesi lazımdı. Bunlardan bir tanesi gitmediğinde, ayrılmadığında burada beş, burada üç oluyor. Yani bu da ayrılmama öbür tarafa gittiği için bu da eksik kalıyor. Yani ayrılmama dediğinde sadece fazla olanı alamazsın. Az olan da öbürkünün ayrılmaması sonucu.
Ya diğerini etkilediği için aslında.
Evet, öbürküsüne gittiği için burada eksik kaldığı için eksik olanı da alman lazım.
Hı, anladım hocam.
Tamam.
Tamam.
Yani bunda bir, bir, hiç sekizinci otozom yok. Bunda iki tane sekizinci otozom var. Sonuçta bu da on bir olan da ayrılmama sonucu ortaya çıktı. Çünkü diğerine gitti. Tamam. O yüzden şimdi bu normal, bu normal, bu gonozomda ayrılmama, bu gonozomda ayrılmama. O zaman elimizde sadece dört ve beş kalıyor. Tamamdır. beş ve altı var mı gençler?
Tamamdır hocam.
Asya sanki olmadı sende. Bir daha bir döneyim mi?
Yok, yok hayır anladım hocam.
Heh, tamam. Olmadıysa tekrar anlatırım. beş ve altı var mı gençler?
Hocam altıyı da bakabilir misiniz?
Tabii ki bakarız. Mutasyonlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Genlerin işleyişinin değişmesi. Şimdi gen işleyişi değişmişse bu bir mutasyon değildir. Bu e, modifikasyondur. Gen işleyişinin değişmesi. Çalışması değişiyor çünkü. E, onun dışında e, genin yapısı değişmişse mutasyon olarak kabul ederiz. Gen işleyişinin değişmesi demek işte çalışan bir insanın kaslarının olması demek. Güneşlenen bir insanın bronzlaşması demek. Yani daha çok çalışıyor ya da daha az çalışıyor. O yüzden bu modifikasyondur. Genetiksel değildir. Dölden döle aktarılmaz. Somatik hücrelerde gerçekleşen mutasyonlar kalıtsaldır.
Bir mutasyonun kalıtsal olabilmesi için sadece üreme hücrelerinde olması gerekir ya da üreme ana hücrelerinde. Vücut hücrelerimde gerçekleşen bir mutasyon beni ilgilendirir. Canlılarda meydana gelen ölümcül mutasyonların gen frekansları zamanla azalır. Şimdi bu ne demek? Gen, özür dilerim. Gen frekansı demek o popülasyondaki genin bulunma yüzdesi demek. Şimdi ölümcül bir mutasyon olduğunda birey ölüyor, değil mi? E, ölürken genlerini de yanında götürüyor mu? Götürüyor. E, götürdüğüne göre o genler popülasyonda azalıyor mu? Azalıyor. O yüzden canlılarda ölümcül mutasyonlar frekansı azaltır arkadaşlar. O yüzden cevap B çıkıyor. Anlaştık?
Anladım hocam. Hı hı.
Tamamdır. yedi. yedi var mı gençler? yedi biraz karışık bir soruydu çünkü onun için soruyorum. yedi var mı? Tamam.
Hocam benim varmış yedi.
yedi varmış. Hemen bakalım. Şimdi A ve B bireylerini vermiş. E, yumur, A ve B'yi meydana getiren yumurta ve spermin formüllerini vermiş. Bunları yazarak bulun diyor. Şimdi bu insan kırk dört artı X X ve kırk dört artı X Y'den yumurta ve spermler meydana gelecek. Şimdi A bireyinde diyor ki mayoz birde mayoz birde gonozomların ayrılmamış, gonozomları ayrılmamış olan yumurta diyor. Şimdi mayoz birde kromozom sayısı yarıya inecek. Evet, otozomlarda bir sıkıntım yok. yirmi iki olarak indi. Ama diyor ki gonozomları ayrılmamış. O zaman yirmi iki artı X X ve yirmi iki artı sıfır yumurtalar oluşacak. Sonra git diyor ki normal Y taşıyan bir gonozomla birleşecek. O zaman ne olacak? Bu ikisi yirmi iki artı Y ile birleşecek. Yani bu da birleşebilir, bu da birleşebilir. B bireyi diyor ki X gonozomu taşıyan normal bir yumurtam var. Tamam. yirmi iki artı X ile dölleyeceğim. Mayoz ikide aa, ne olmuş? Mayoz birde normal. yirmi iki artı X Ve yirmi iki artı Y spermler oluşmuş. Bu mayoz bir. Sonra bunlar mayoz ikiye girmiş. Ama Y'de kardeş kromatitler ayrılmamış diyor. O zaman ne olur? yirmi iki artı Y Y ya da yirmi iki artı sıfır ortaya çıkar. Ve bunlar döllendiğinde B bireyi ortaya çıkar. Yani bu ya bununla ya bununla döllenecek. O zaman bakalım. Şimdi bir kere X X A bireyinin X X olma şansı yok. Çünkü Y taşıyan spermle döllenecek. yirmi iki artı Y sıfır olabilir ya da yirmi iki artı şey özür dilerim kırk dört artı Y sıfır olabilir ya da kırk dört artı X X Y olabilir. X sıfır olma ihtimali olmadığına göre buradan cevap zaten direkt B şey C şıkkı olarak çıkıyor. yirmi iki şey kırk dört artı Y sıfır bir birey hayatta kalamaz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir bireyin, insanın hayatta kalabilmesi için mutlaka bir tane X kromozomu taşıması lazım. Çünkü X'te e, X bulundurmayan e, bireylerin ölme nedeni X'in üzerinde yaşamsal bazı faaliyetlerin yönetilen genlerinin bulunması. Tamam mı? Oldu mu?
Oldu hocam.
Umut sen mi sormuştun?
Evet.
Tamam. Tamamdır. Ee, sekiz, dokuz.
Hocam e, sekiz sadece şey soracağım. E, hangi e, hücreler mutasyona uğramaz?
Heh. Bölünemeyen hücreler mutasyona uğramaz.
Yani sinir hücreleri asla mutasyon geçiremez mi?
Eğer anne embriyonik dönemde mutasyonsuzsalar bir daha mutasyon geçiremezler.
Hmm, anladım, tamam.
Tamam mı? Çünkü bölünemeyen bir hücrenin mutasyon geçirmesini bekleyemezsin. Ya da olgun al yuvar hücreleri, çekirdekleri yok, mutasyon geçirmezler. Tamam mı? Belki sinir hücreleri X hücre şey X ışınlarıyla falan e, şey olduğunda, sıkıntı çıktığında belki mutasyon geçirir ama o mutasyon sadece onda kalır zaten.
Tamamdır.
Ama şeyde e, olgun al yuvarlar mutasyon geçirmez çünkü D N A'ları yok. Tamam.
Tamamdır hocam.
E, dokuz, on, on bir. onuncu soruda arkadaşlar modifikasyon tanımı var. Bunu az önce yaptım. Çevresel faktörler etkisiyle gen çalışmasının değişmesidir. E, modifikasyonlar kalıtsal değildir. E, dölden döle aktarılamaz. Sadece bireyi etkiler. Buna şöyle bir örnekle düşünebilirsiniz. İşte bir e, atıyorum bir telefon aldınız ve o telefonun içine bir sürü program yüklediniz, dışını değiştirdiniz. Araba telefonla oynadınız. Yani bir nevi telefonun şeklini değiştirdiniz, modifiye ettiniz. Arabayı modifiye etmek gibi. Peki siz o telefonu değiştirdiniz, modifiye ettiniz diye firma bundan sonraki telefonları öyle mi çıkartıyor? Çıkartmıyor, değil mi? O yüzden de işte modifikasyon, modifiye etmek gibi düşünün. Bireyin kendisini bağlar, kesinlikle genetiksel değildir. on bir ve on iki var mı? Yok. O zaman arama testlerine bir başlayalım bakalım. Bu soruları tek tek çözebilir miyiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım kim çözsün bunu? Mesela Irmak, bu soruya bakabilir misin?
Evet. E, mutasyona bağlı olarak verilenlerden hangilerinde değişim oluşabilir? E, kromozom sayısında olur değişim.
Olur.
Gen dizilimi olur mu? Olmaz.
Hani bazen ama bak şimdi şöyle düşün. E, mutasyon oluyor. Mesela X ışınları geliyor vuruyor D N A'ya. Adenin varken adenini götürüyor oradan. Ne oldu o zaman?
Hı, evet.
Gendeki nükleotit dizilimi
Değişti, evet. Değişti.
değişti. Tamam mı?
Hı hı.
Ya da yeni bir parça gelip ekleniyor oraya. O yüzden gen dizilimini de değiştirebilir.
Hı hı. Kromozom yapısını da değiştirebilir.
Kromozom yapısını da değiştirebilir. O zaman mutasyon bunların hepsini değiştirir. Peki bir çaprazlama sorumuz var. Bunu hmm, Bartu sen çözebilir misin?
Çözebilirim hocam.
Hadi bakalım bir deneyelim.
Ee, hocam ilkinde bir kaç yüzdesi var? bir bölü iki yüzdesi var. B B için ee, de bir, bir bölü dört yok mu B B için?
Evet.
Büyük B büyük B için.
Aynen öyle. bir iki bir oranı vardı.
Evet.
Buradan bir dört geldi.
C C için de bir oranı var.
Evet.
Cevap da bir bölü sekiz.
Aynen öyle. Aferin sana Bartu. Ee, üçüncü soru. İlayda Ustalar, hadi bunu da sen çözebilir misin?
İlayda mikrofonunda bir sıkıntı falan yok değil mi?
Açtım hocam şimdi.
Heh, açtım, tamam. Hemen ben şöyle sayfayı indirdim, bir bak bakalım.
Bir doğru.
Bir doğru
Çekinik fenotip bireyle oluşmak zorunda değil. İki yanlış o yüzden.
değil.
Üç de doğru.
Üç de doğru. Cevap D şıkkı çıktı. Aferin sana. Şimdi kontrol çaprazlaması. Kontrol çaprazlamasını ne diyorduk? Baskın fenotipli bir bireyin genotipini belirlemek için çekinik fenotipli bireyle çaprazlanması diyorduk. O yüzden burada büyük A küçük A ya da küçük A küçük A bireyler oluşur. Küçük A küçük A oluşmuşsa bu büyük A küçük A'dır. Büyük A küçük A oluşmuşsa bu büyük A büyük A olabilir diyorduk. O yüzden çekinik fenotipli bireyler oluşmak zorunda değil. Ama sonuçta bu birey, çekinik fenotipli birey, herkese çekinik gen vereceği için mutlaka herkesin genotipinde bulunmak zorundaydı. Ee, bunu kim yapsın? Yağmur. Geldi mi Yağmur derse?
Evet hocam.
Günaydın Yağmurcuğum. Hadi bakalım bunu bir bak yapabilir misin?
Günaydın. Tamam. A şıkkında küçük m küçük m olacağı için olmaz.
Olmaz. Gitti.
Ee, B şıkkında oluyor.
B şıkkı oluyor.
C'de L ve M küçük olacak.
Burada ne bozuyor? L ve M bozuyor.
Burada K, K ve L bozuluyor.
K ve L bozuyor.
Evet.
Burada da küçük L bozuyor.
L bozuluyor. Evet.
Teşekkür ederim. Ee, bir soy ağacımız var. Bunu yapmak isteyen var mı? Ben mi seçeyim?
Ben yapabilirim.
Hadi sen yap bakalım.
Tamam, şimdi koyu renklilere küçük a yazıyoruz. Küçük a küçük a.
Tamam. Bunlara küçük A küçük A yazdım.
Diğerleri çekinik olmadığından bir iki büyük A küçük a olacak.
Evet, çünkü küçük A küçük A kızları doğdu. Tamam.
üç numaralı çekinik değil. Burada bir tane küçük A A olduğundan baskın da olamaz. O yüzden büyük A küçük A olacak.
Evet.
dörtte çekinik olamayacağından büyük A küçük A olacak.
Evet, çünkü o da oğluna küçük A vermiş.
Ama beş için bir şey söyleyemeyiz. Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir.
Evet, büyük A. Evet, teşekkür ederim Doruk. Aferin sana. Geldik buraya. Bir kan grubu sorumuz var. Kan gruplarını kim yapmak ister?
Var mı yapmak isteyen, ben mi seçeyim?
Ben yaparım hocam.
Haydi bakalım sen yap.
Şimdi R H antikor üretebiliyorsa küçük e, şey e, çekinik olması lazım. Yani küçük R küçük R olması lazım.
Evet, yani negatif olması lazım. Küçük R, R olması lazım. Bunları attım.
Kan plazmasında antikor bulunmayacaksa A B kan grubundan olması lazım.
A B olması lazım. O zaman bunu da attım.
Alyuvar zarında B antijeni varsa ya B ya da A B kan grubu olacak.
Evet. O zaman cevap E şıkkı kaldı.
Bu durumda da cevap Edirne oluyor.
Aslında burada e, üçüncü öncülde alyuvar zarında sadece B antijeni deseydi B kan grubu kabul ederdim. Ama B antijeni bulunduruyor. A bulundurup bulundurmadığını bilgi vermiyor ama belki A'yı da bulundurabiliyordur diye A B'yi de seçmemiz gerekiyordu. Geldik renk körlüğüne. Bunu yapmak isteyen var mı?
Hocam bunu ben yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin.
Hocam ilk önce şey em, e, taralı olanlara yazalım diyecektim.
Bunlar renk. Heh, şöyle değil mi?
Evet.
Tamam. İkisi. Ben şunların üstüne küçük R yerine çizgi koyayım gençler. Böyle daha rahat edeceğim. Şunları küçük R olarak kabul edin. Tamam. Yazdım.
Şimdi iki, iki numaralı olan e, X küçük R, X büyük R olacak. Çünkü babası sadece bir tane X verebiliyor.
Evet. Anne de mutlaka küçük R gelecek. Şöyle. O zaman bu doğru. Eledim.
Üç numaralı da aynı şekilde X büyük R, X küçük R.
üç numarada büyük R küçük R. Aa, çıktı. Yanlış olan buymuş. dört zaten hasta olduğu için değil mi? Gitti. beş de babadan mutlaka hasta gen alacağı için o da doğru. Tamamdır, teşekkür ettim.
Hocam sekizi ben yapabilirim.
Gel. Hadi yap bakalım.
Ee, hocam A küçük A ile A küçük A'nın çaprazlanması.
Evet, büyük A küçük A, büyük A küçük A çaprazlaması. Nereden biliyoruz? Genotip ayrışım oranına baktık.
Ezberledik zaten artık yani bunu.
Ee, evet, bir, iki, bir oranı dedik. Fenotip ayrışımına baktık. Buradan üçe bir çıktı. bir, iki, bir, üçe bir oranı varsa bu da büyük A küçük A'dır. Bu bir, iki, biri nasıl çıkarttık arkadaşlar? yüzde elli bir bölü iki, yüzde yirmi beşler bir bölü dört. Hepsini bir bölü dörtte sabitlediğimde burası iki bölü dört ediyor. O zaman cevap bir, iki, bir çıkıyor. Teşekkür ettim Umut. O bir soy ağacımız var. Bunu yapmak isteyen var mı? Kan uyuşmazlığıyla ilgili ve kan genotipi belirlemesiyle ilgili. Var mı bunu yapmak isteyen?
Ben yapabilirim ama yapayım.
Hadi yap bakalım Doruk. Diğerlerinin sesi çıkmıyor.
Tamam, önce öncüllerden gidelim. üç ve dokuz numaralı bireyler arasında kan uyuşmazlığı görülebilir demiş.
Tamam. Hı hı.
Ee, bir, tamam, önce birden haritaya başlayalım o zaman. bir, sıfır, sıfır, küçük r, küçük r.
Tamam, başla. Evet.
İkincisi hakkında da A B altındaki küçük r küçük r olacağından büyük R küçük r.
A B'yi bilirim. Tamam. Şuradan küçük r küçük r geçeceği için burası böyle.
Evet, A sıfır olacak.
Burası da A sıfır olacak.
A sıfır olacak.
Tamam.
Şimdi dördün oraya geçelim. Orası sıfır sıfır küçük r küçük r.
Evet.
beş A B bir tane büyük R var, diğerini daha bilmiyoruz.
Bu bilmiyoruz. Buna geldik.
B B sıfır
B sıfır olmak zorunda.
büyük R küçük r.
Evet, çünkü annesi negatif, küçük r küçük r'den.
Evet.
Buraya geldik.
yedi B sıfır küçük R küçük R. sekiz sıfır sıfır büyük R küçük R.
sıfır sıfır. Evet, çünkü annesi negatif.
dokuz A sıfır büyük R küçük R.
Büyük R küçük R. Tamamdır. Şimdi o zaman öncüllere bakalım.
Şimdi evet. üç ve dokuz numaralı bireyler arasında
üç ile dokuz arasında kan uyuşmazlığı. Olur mu?
üç A sıfır R R eee, olabilir çünkü birinde eksi R var, birinde artı R. Yani R pozitif, R negatif. Ondan dolayı.
Evet. Şimdi şöyle, kan uyuşmazlığı için annenin negatif, çocuğun pozitif olması gerekliliği vardı. Burada bu tuttu. dört, şey iki numaralı öncül.
dört ve altı numaralı bireyler R H faktörü bakımından heterozigot. dört R H bakımından homozigot. altı heterozigot. Yanlış oldu.
Yanlış oldu.
sekiz numaralı birey üç ve altı numaralı bireylerden aynı alel genleri almıştır. sıfır sıfır almış ama R, R H faktörü bakımından almış.
R'leri almamış, gitti.
sekiz de yanlış oldu.
Cevap yanlış.
Yalnız bir.
Yalnız bir oldu. Tamamdır. Teşekkür ederim. Şimdi gençler normalde yarın dersimizde bunları çözmeye devam edecektik. Ama e, tekrar söylüyorum. Şimdilik e, yarınki